İsmim Özlem. Performans sanatları ile ilgileniyorum. Daha çok e, sinemada oyunculuk veya dans gibi konularla birazcık ilgim var. İstanbul'da yaşıyorum. yirmi dört yaşındayım.
My name is Nikolee Froese. I am a nurse and a mom and a vegan. I have competed in vegan bodybuilding competitions, and um, that's me.
Vegan olmak birazcık benim için evet daha çok politik ve ahlaki bir yerde duruyor. Hayvanların endüstriyel bir bağlamda katlediliyor olması ve e, alıkonuluyor olması e, aslında bize otoritenin kendisini çağrıştıran şeyler olarak duruyor. Dolayısıyla otorite meselesinin, yani benim karşı çıktığım otorite meselesinin artık gündelik bir hayata nasıl sirayet ettirebilirim gibi bir düşünceyle alışverişe, mutfağa, yaşadığım alana, kendi yaşamıma nasıl sirayet ettirebilirim gibi bir düşünceyle vegan oldum. Yaklaşık beş senedir de veganım.
The initial decision was a health decision. Um, I watched Forks Over Knives and read the China Study and um, the parent of two children who lost their father to cancer, and it inspired me to do everything that I could to make healthy choices for myself so I could be around for my kids.
Kişisel bir hassasiyetten çıkarmak için özel bir girişimim oldu veganlık meselesini. Yani bir diyet biçimi veya işte yalnızca benim hayatımda olan ve yalnızca benim karakteristiğimi ifade eden bir kişisel kimlik arayışından uzaklaştırmak ve bunu niçin yaptığımı, yani meselenin endüstriyel boyutunun bu duruşta nasıl bir katkısı olduğunu kendime sürekli hatırlattığım bir yerdi.
I would describe being vegan as the mainly the dietary decisions that one makes. So um, I don't eat meat, I don't eat dairy. There are other aspects of it as well in terms of trying to live in a way where I don't um, rely on animal agriculture uh, as far as like buying leather or other animal products that are not something I would necessarily eat. Right now, I feel like it's part of who I am. I mean, it's just, uh, it's just how I live my life, and uh, pretty much everybody knows it, and it's just what I do.
Evet, zordu. Ee, bir kere kolay değildi artık eti bırakmak. Yani yiyeceğe ulaşımımın e, kısıtlandığını hissettiğim için evet zorlandım. Fakat tadı anlamında e, içselleştirdiğimi düşünüyorum bunu. E, ve tadını artık önemsiyor olmak benim için kişisel bir e, zafiyet gibi bir yerde duruyor ve böyle bir yerde olmak istemiyorum açıkçası. Yani bu, bu bir kişisel zaaf ve bunun dışına kolayca çıkabilirim aslında.
So I intended the transition to be a slow one, um, because we were transitioning a, a family of meat eaters with a freezer full of a half of a cow and at least a half of a pig, um, to a plant-based lifestyle. Um, but once I like put that first step forward, I just couldn't eat meat anymore. I, I couldn't do it. So it turned out to be a hard transition that happened sort of overnight, and my family found that a little uh, jarring to suddenly not have anything at all on the table um, that had meat or dairy in it. But that was that was all I could put on the table.
Vegan olmak benim için sağlıklı. Şöyle izah edebilirim bunu belki daha açıklayıcı olması için. Benim için vegan olduğun yerde, yani o artık o hayvansal ürünlerle vedalaştığın yerde bir kültürel değişime doğru ilerlediğin bir sürece giriyorsun. Yani artık kahvaltıda aradığın şeyler değişiyor. Artık gün içinde ara öğün diye tabir ettiğin şeylerin kendisi değişiyor. İçecekler değişiyor. Birçok şey değişmeye başlıyor ve sen orada kaldığın müddetçe aslında bir bireysel anlamda kendi kültüründen bir çıkış anlamında yeni bir şey oluşturmaya başlıyorsun. Bunu oluşturmazsan eğer kesinlikle oldukça sağlıksız bir yere doğru evrilecek. Çünkü dünya vegan bir yer değil.
It's not healthy to be vegan by definition. I mean, you can be a very unhealthy vegan and subsist on potato chips. Um, but I made that choice for health reasons. It is very um, easy to make a very healthy diet as a vegan. Um, when you are building your meals around plants, uh, especially whole, fresh plants, by definition, it's healthy.
Proteini bakliyatlardan alıyorum kendi adıma. Veganlar da öyle yapıyor çoğunlukla. Ya soya diye bir mesele var tabii bir yandan. E, soya fasulyesi ve soyadan icat edilmiş birçok e, vegan e, et türevi şeyler çok fazla piyasada dolaşıyor ve bunlar genelde ya da soya sütleri birazcık daha protein e, maksatlı alınan şeyler oluyor. Ama aynı zamanda soyanın kendisine karşı da e, birçok veganın ya da yani birçok aslında ekolojistin aldığı bir tavır var. Çünkü e, çok fazla alanda yapılmak zorunda ve aslında bir toprağın da katline e, varacak bir boyutu var.
Um, plants have protein. Um, they have a different amount of protein in them than animal flesh does, and then, than dairy products do, and then eggs do. Uh, but all plants have protein. Some plants have more protein than others, um, but if you subsist on a variety of plants, you're not gonna have a deficiency of protein.
Vegan olmak e, hayatımda yemek Kültürün başta olmak üzere birçok şey değiştirdi. Ne kadar sözde büyük söylemler edebiliyorsak da bunları pratiğe geçiremiyoruz aslında. Ve e, o anlamda düşündüğüm şeylerin hayatıma ne kadar sirayet ettiğini sürekli bana sorgulatan bir yerde duruyor veganlık benim için.
It changed a lot of things for me, and um, it changed relationships with my family members. My, <laughs> my ex told me that he thought that um, I chose to be vegan so that he would leave me. And I said, oh, I wish I thought of that sooner. <laughs> um, and it changed my interactions with my kids because we were having to have conversations about what was gonna be on the dinner table, and those choices were different than what they used to be. Um, and it changed my interaction with my patients, uh, at, at work because they started asking me questions, um, about being healthy with a vegan diet.
İlk başta, ilk vegan olduğumda tabii ki çok fazla agresiftim ve işte e, bunun artık bir, şu an düşünme, şu an düşündüğümün tam aksine bunun nihai bir başkaldırı ve o, en olması gereken ve en böyle sonuca yönelik bir başkaldırı olduğunu düşünüyordum ve inanılmaz agresiftim insanlara karşı. İlerleyen zamanlarda gerçekten zaten çevremi de buradan kurduğum bir yerden, daha böyle ideolojik bir yerden, daha e, dünyaya bakış açımın e, ortaklaştığı insanlarla kurmaya çalıştığım için etrafımda çok da fazla aslında e, vegan olmayan hala çok fazla arkadaşım var. Fakat yani bunun çok da abes olmadığı bir çevrede yaşıyorum ve çok da fazla dış, dışlanmıyorum açıkçası.
My social life is pretty, um, minimal or small, I would say, to begin with. I'm not, uh, somebody who does a lot of going to parties or things like that. I can imagine that it would be hard if I were somebody who was regularly going to parties, because a lot of times party food is wings, pizza, you know, stuff that I can't eat unless I special order it from a vegan place. I just bring my own food and eat my own thing, or I bring a dish to share that shows everyone, you know, what kind of delicious vegan food that you can have.
Vegan olmak et yemekten daha ucuz değil. Ee, ama daha pahalı da değil. Veganlar eğer e, fast food'a yönelirlerse ve dışarıdan e, tüketmeye devam ederlerse bir et, et yiyen bir insandan daha fazla para ödüyorlar. Bunun belki birazcık daha dengelendiği, işte evde kendi yemeğini ürettiğin bir senaryoda yani ortalama aynı.
Um, it can be, but not necessarily. If you are buying, um, The packaged vegan protein products, um, it's definitely not cheaper. It's more expensive. Uh, if you're buying all organic stuff, it's not cheaper, it's expensive. But if you go buy bulk rice and beans and cook 'em, it's super cheap.
Bilmiyorum yani bunun böyle birazcık kişisel olduğunu düşünüyorum. Çok acayip bir şeyim yok. Hani neden imitasyon et yeniyor falan diye. Yenebilir bence. Ben de ürettim bir ara. Ara ara ben de alıyorum. Çok nadiren böyle. Ama çok böyle aşırıya kaçırmıyorum. Çünkü şey yani tadı gerçekten çok benziyor falan ete. Birazcık irite ediyor açıkçası o anlamda. Ama bunu yapan çok fazla küçük üretici var mesela İstanbul içinde. Sırf onları desteklemek adına aldığım da oluyor çoğunlukla. Firmalardan genelde almamaya çalışıyorum ve alınmasına aslında birazcık karşıyım. Çünkü aynı firmalar hayvan ürünü de üretiyorlar, hayvansal ürün de üretiyorlar. Bir yan başlık olarak vegan bazı ürünler piyasaya sürüyorlar. Büyük bir ikiyüzlülük olduğunu düşünüyorum bunun.
All right, so I would never be somebody to say you shouldn't eat imitation meat because it's made to smell or taste like meat. That, that's just not who I am. I'm not that kind of vegan. Um, on the other hand, those sorts of products are not the healthiest way of eating a vegan diet. They're highly processed and refined products. They tend to be high in fat. Um, and I, but I use them. I don't use them as the bulk of what I eat. I use them sparingly, and they provide really, uh, good flavor to lots of dishes. They make it easy to make your favorite comfort foods, but make them in a vegan way.
Birisi et pişirdiğinde kötü bir koku almıyorum. Buna koku odaklı bakarsam eğer, evet lezzetli bir baharat işte kokusu alıyorum. Beni çok rahatsız ediyor. Neden rahatsız ediyor? Aslında işte etin nereden geldiğini, o etin nasıl koşullarda üretildiğini, o eti üretmek için kaç tane hayvanın köleleştirilmesi gerektiğini, o eti üretmek için kaç tane hayvanın en cani boyutlarda öldürülmesi gerektiğini hiç hesaba katmamış ve kendi e, gündelik zevkleri için yaşayan bir insan e, gördüğüm için karşımda birazcık belki de rahatsız oluyorum ve irite oluyorum.
So it, the smell doesn't bother me. It doesn't make me feel like sick to my stomach. I find that the smell of, of meat pleasant. Like I don't find it unpleasant, um, but it doesn't make me crave to eat meat, mainly because for the most part, I can eat things that taste like those things smell. <laughs>
Net bir kararım yok bu konuda. Fakat e, evet yani bir paketli et ürünü olduğu için aynı şekilde alınmıyor olması E, makul. Ama aynı şekilde ulaşımının zor olduğunu ve e, çok pahalı ve hani gerçekten Türkiye'de üretiminin olmadığını belki düşündüğümüz noktada evet yani şey belki de ona gücü yetmeyen insanların alamayacağı bir şey. Bir yandan bunu eğer şöyle bir boyutta soruyorsak bu soruyu, hayvanların doğasını değiştiriyoruz ve aslında bir yiyecek stilini değiştiriyoruz. Başka bir şey öneriyoruz onlara. Onları kendimiz gibi yapmaya çalışıyoruz gibi bir yerden soruyorsak aslında hayvanların doğasını katlettiğimiz bir yerdeyiz zaten.
I think that's a little over the top to take a carnivore and try to make it eat um, only plants. Uh, I don't do that with my pets. One of the dogs hears a carrot being peeled from three rooms away and comes running in and starts begging for carrots. Um, he also loves broccoli stems. It's not anything that I force on them, but I certainly indulge them in those kind of snacks when they ask for them.
Kendi adıma çok dışarıda aradığım bir şey değil vegan seçenekler. Fakat gözlemlediğim kadarıyla Türkiye'de vegan olmak önü henüz çok fazla açılmış bir yer değil. Birkaç tane belki İstanbul'da daha gelir düzeyi yüksek birkaç ilçeden başka veya bunun talebinin yüksek olduğu birkaç ilçeden başka çok da fazla insanların özendirildiği bir politika yürütülmüyor. Herhangi bir restoranın içinde çok fazla vegan seçenek yok benim gördüğüm kadarıyla.
The U S is a really big place, so it's pretty easy to be a vegan here in upstate New York in the, you know, in an urban setting. I think it's probably not as easy to be a vegan in rural United States, you know, probably no matter what part of the United States that you're in. It depends on where you are. Where I find myself, it's very easy, you know, I, up the street, I can get pretty much whatever I need.
Özgürce ve eşitçe yaşayabileceğimiz bir dünyayı nasıl ilmek ilmek örebileceğimizi araştırdığımız bir gelecek hayalim var.
I have a dream that, you know, the world is changing and shifting, and vegan products are going to be more popular and cheaper than animal products because they are better for the world.